Karışık. Bırak elli derece buhar sistemli. İki tane Omo karı renkler. otuz bir dakikası kaldı. Mis gibi kar yağışı. Bundan sonra daha çekmeyeceğim, bitireceğim, haberiniz olsun. İlk başlayış tarzını çektim. Oradan gitsin yok. Daha yok, çekmeyeceğim. Bir dahaki sefere çamaşırı artık. Karma karışık renkler. Aslında koyu renkleri seçebilirdim aslında. Bunu yapabilirdim. Ama neyse, hızlı yıkasın. Çok kirli değiller zaten. Orta. Burayı almadı. Orayı makine durup alacağım onu oradan. Videoyu da bittiğinden sonra. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.